"Bugün benimle evlen, temizlikçi," dedi milyoner herkesin önünde. Kadın, bir şirketin ofisini temizlemenin hayatını sonsuza dek değiştireceğini asla hayal etmemişti. Selma Tekin, o salı sabahı son 5 yıldır olduğu gibi, herhangi bir günde olduğu gibi uyandı. 31 yaşında, İstanbul'un en büyük inşaat şirketlerinden biri olan Demiral Holdings'te temizlikçi olarak çalışıyordu. Her zaman İstiklal Caddesi'ndeki binaya erken saatte varırdı. Kaldırımlar henüz hareketlenmemiş, seyyar satıcıların sıcak simit kokusu havayı doldurmaya başlamıştı. Ancak o sabah bir şeyler farklıydı. İcra Kurulu Başkanı odası sabah altından beri hareketliydi. Takım elbiseli adamlar ellerinde evraklarla girip çıkıyordu ve Selma cam kapının ardından yükselen sesleri duyabiliyordu. "Selma, toplantı odasını şimdi temizleyebilir misiniz?" diye sordu sekreter telaşlı bir şekilde. Bay Mehmet, saat 9'a kadar her şeyin kusursuz olmasını istedi. Mehmet Demiral. Selma onu sadece uzaktan tanırdı. 33 yaşında, 2 yıl önce babasının şirketini devralmış, herkesin ciddi, işine adanmış ama nadiren gülümseyen bir adam olduğunu söylediği biriydi. Onu koridorlarda görürdü. Her zaman odaklanmış, her zaman yalnız. Selma malzemelerini aldı ve toplantı odasına girdi. Uzun maun masayı silerken yan odadaki ofisten gelen konuşmanın bir kısmını duymaktan kendini alamadı. "Mehmet, bugün bir karar vermen gerekiyor," diyordu daha yaşlı bir ses, muhtemelen babası. "Ankara'daki yatırımcılar daha fazla beklemeyecek. Ya bu ayın sonuna kadar Erdoğan'ın kızıyla evlenirsin ya da finansmanı geri çekerler." "Baba, Elif'i sevmiyorum," diye yanıtladı Mehmet, yorgun bir sesle. "Bir evliliği sadece iş için kuramam." "Aşk mı?" Babasının sesi öfkeliydi. 33 yaşındasın Mehmet. Çok fazla zaman kaybettin. Bu şirketin bu ortaklığa ihtiyacı var. Selma bu özel konuşmayı duyduğu için utanarak temizliği hızla bitirdi. Ancak tam çıkarken ofisin kapısı aniden açıldı. Selma? Mehmet koridorda belirdi. Saçı dağınık, gözleri yorgun. "Ofisimi de temizleyebilir misiniz? Yarım saat içinde önemli bir toplantı var." "Tabii, Bay Mehmet," diye yanıtladı Selma, gözlerini yere indirerek. Mehmet bir an durdu, sanki bir şey söylemek ister gibiydi ama sadece başını salladı ve ofise geri döndü. Tam 9'da Selma ofisteki bitkileri düzenlemeyi bitiriyordu ki koridorda ayak sesleri duydu. Mehmet'in bahsettiği toplantıydı bu. Sessizce çıkmaya çalıştı ama kapı o çıkamadan açıldı. İçeri 50'li yaşların üzerinde 5 takım elbiseli adam ve Selma'nın sosyetik dergilerden tanıdığı zarif bir genç kadın girdi. Türkiye'nin en büyük otel zincirinin sahibinin kızı Elif Erdoğan.
"Mehmet, dostum," dedi gruptaki en uzun boylu adam, açıkça lider olan. "Doğru kararı verdiğini umuyoruz. 50 milyon liralık yatırımımız bu. Aile düzenlemesine bağlı." Mehmet masasının arkasında ayakta duruyordu. Elleri kenetlenmiş. Selma, onun her zamanki sakin halinden farklı olarak gergin göründüğünü fark etti. "Beyler," dedi Mehmet yavaşça, "bu ortaklığın hepimiz için önemini anlıyorum." Elif gülümseyerek sarı saçlarını düzeltti ve bir adım öne çıktı. "Mehmet, sevgilim, bu kadar resmi olmaya gerek yok," dedi tatlı bir sesle. "Ne de olsa yakında karı koca olacağız." Tam o anda beklenmedik bir şey oldu. Mehmet, hala kapının yanında elinde temizlik beziyle duran Selma'ya baktı. Gözleri birkaç saniye boyunca sanki bir sonsuzlukmuş gibi kesişti. Ve sonra odadaki herkesi şaşırtarak Mehmet ona doğru yürüdü. "Aslında," dedi net ve kararlı bir sesle, "evlenmek istediğim kadını zaten buldum." Odada mutlak bir sessizlik oldu. Elif anlamamış gibiydi. Yatırımcılar şaşkın bakışlar attı. Mehmet, Selma'nın önünde durdu ve herkesin önünde hayatlarını sonsuza dek değiştirecek sözleri söyledi. "Bugün benimle evlen, temizlikçi." Selma dünyasının döndüğünü hissetti. Gözleri şaşkınlık ve kafa karışıklığıyla doldu. Ama Mehmet'in gözlerinin derinliklerine baktığında daha önce hiç görmediği bir şey gördü. Sessiz bir yardım isteği, umutla karışmış bir ifade. Umutsuz bir tiyatro olarak başlayan şey, ikisinin de beklemediği bir şeye dönüştü. Odada uzun saniyeler boyunca mutlak bir sessizlik hakimdi. Selma bacaklarının titrediğini ve kalbinin o kadar hızlı attığını hissediyordu ki herkesin bunu duyduğuna emindi. Yatırımcılar Mehmet'ten ona bakarken şoktan öfkeye varan ifadeler sergiliyordu. "Şaka yapıyorsun, değil mi?" İlk konuşan Elif oldu, tiz bir sesle inanamayarak. "Bir temizlikçi mi? Mehmet, bu komik değil." "Hayatımda hiç bu kadar ciddi olmadım," diye yanıtladı Mehmet, gözlerini Selma'dan ayırmadan. Yatırımcıların lideri bir adım öne çıktı, yüzü öfkeden kıpkırmızı. "Demiral, aklını mı kaçırdın? Anlaşmamız neredeyse tamamlanmıştı. 50 milyonu bir sevdiğim kadın yüzünden çöpe atamazsınız," diye cümleyi tamamladı Mehmet, kendi sözleriyle bile kendini şaşırtarak. Selma sonunda tepki verebildi. Titreyen bir sesle fısıldadı. "Bay Mehmet, ben anlamıyorum." Mehmet ona yaklaştı ve sadece onun duyabileceği bir sesle fısıldadı.
Lütfen, Selma. Bunun çılgınlık olduğunu biliyorum ama yardımına ihtiyacım var. Bana güven. Onun gözlerinde bir şey vardı ki Selma yavaşça başını salladı. Mehmet, dehşet ve hayranlık karışımıyla her şeyi izleyen gruba döndü. Beyler, üzgünüm ama kararım kesin, dedi kararlı bir şekilde. Seçtiğim kadını kabul edemezseniz belki de ortaklığımız olmayacak. Elif kapıyı çarparak odadan çıktı. Yatırımcılar sessizce onu takip etti ama lider çıkmadan önce mırıldandı. Bu aptallıktan pişman olacaksın Demiral. Yalnız kaldıklarında Selma sonunda konuşabildi. Bu neydi Bay Mehmet? Neden böyle şeyler söylediniz? Mehmet kravatını gevşetti ve masanın kenarına oturdu. Bitkin görünüyordu. Selma, deli olduğumu düşünüyor olmalısın. Belki de öyleyim, dedi saçlarını karıştırarak. Ama o anda seni orada o dürüst ifadeyle dururken gördüğümde kendime daha fazla yalan söyleyemeyeceğimi fark ettim. Ne hakkında yalan? Kendi hayatımı yaşamamak hakkında. Sevmediğim bir kadınla sadece yatırımcıları memnun etmek ve işi devam ettirmek için evlenmek, dedi ona doğrudan bakarak. Seni ilk gördüğümde, 2 yıl önce aklıma gelen ilk şeyi biliyor musun? Selma, hala kafası karışık, başını salladı. Düşündüm ki, nihayet bu yerde başka biri gibi davranmayan biri. Mehmet ilk kez gülümsedi. Her zaman içten oldun Selma. Herkese aynı nezaketle selam verdin. İşini her zaman onurla yaptın. Hiçbir şey talep etmedin. Ama Bay Mehmet, sadece Mehmet, diye nazikçe sözünü kesti. Ve biliyorum, bunları söylediğim için deli olduğumu düşünüyor olmalısın. Ama şunu bilmelisin. Bu tamamen yalan değildi. Selma yüzünün ısındığını hissetti. Son birkaç ayda seni gerçekten fark etmeye başladım, diye devam etti Mehmet. Temizlik yaparken usulca mırıldandığın şarkılar, kantindeki Fatma teyze üzgün olduğunda onunla konuşmak için durman, gülümsediğinde gözlerinin parlaması. Bu videoyu hangi şehirden ve ülkeden izliyorsun? Tüm yorumları okuyacağım. O anda Mehmet'in babası bir fırtına gibi odaya daldı. Mehmet, ne yaptın? Yatırımcılar öfkeli bir şekilde çıktı. Elif asansörde ağlıyor. Baba, açıklayabilirim. Açıklayacak mısın? Yaşlı adam Selma'ya küçümseyerek baktı. Yıllarca süren müzakereleri bir çalışan yüzünden mi mahvettin? Onun hakkında böyle konuşma, dedi Mehmet ayağa kalkarak, sesi kararlı. Selma, tüm bu sözleşmelerden daha değerli. Delirdin oğlum. Hayır, baba, yıllar sonra ilk kez net düşünüyorum. Tartışma boyunca sessiz kalan Selma sonunda konuştu. Sayın Demiral, saygısızlık etmek istemem ama belki de gitmeliyim. Daha fazla sorun çıkarmak istemiyorum.
"Hayır," dedi Mehmet hızla, hafifçe kolunu tutarak. "Lütfen gitme. Henüz değil." Mehmet'in babası ikisine de baktı ve derin bir iç çekti. "Mehmet, bu karmaşayı çözmek için bir haftan var. Ya yatırımcıları geri kazanmanın bir yolunu bulursun ya da şirketin kontrolünü geri alırım," dedi ve kapıyı çarparak çıktı. Selma ve Mehmet tekrar yalnız kaldı. Her zaman çok heybetli görünen ofis, şimdi sadece iki kafası karışık insanın neler olduğunu anlamaya çalıştığı bir yer gibiydi. "Mehmet," dedi Selma yumuşak bir sesle, "şimdi ne yapacağız? Önce seni Baharat Çarşısı yakınındaki Pandeli kafeye gerçek bir kahve içmeye götüreceğim," dedi gülümseyerek. "Sonra, eğer izin verirsen, o odada neden ilk kez kalbimde hissettiklerimi tam olarak söylediğimi anlatacağım." Selma ona uzun bir süre baktı. Her şeyi riske atan bir adam gördü. Ve belki de kendisinin de sadece hayatın geçip gitmesini izlemekten yorulduğunu fark etti. "Tamam," diye yanıtladı, içinde yeni bir cesaret büyüyerek. "Ama sonra bana bunun sadece bir tiyatro mu, yoksa daha fazlası mı olduğunu düzgünce açıklayacaksın." Mehmet'in ifadesi değişti ve Selma ilk kez onda şirketin müdürünü değil, gerçekten ne istediğini keşfeden bir adamı gördü. Kendileri hakkında keşfettikleri, aşk hakkında bildiklerini sandıkları her şeyi değiştirdi. Bir hafta sonra Selma, Sultanahmet'teki kız kardeşiyle paylaştığı küçük dairede oturuyordu. Mehmet'in onun için aldığı sade ama güzel elbiseye bakıyordu. Son 7 günde işten sonra her öğleden sonra buluşmuşlardı ve Selma koridorlarda gördüğü adamdan tamamen farklı birini keşfetmişti. Mehmet'in Mavi Camii önündeki meydanda güvercinlere ekmek kırıntısı atma alışkanlığı vardı. Büyük çarşıdaki neredeyse tüm satıcıların hikayelerini ezbere bilirdi ve gerçekten gülümsediğinde iş dünyasının kibar gülümsemesi değil, gözlerinde beliren küçük kırışıklıklar Selma'nın kalbini hızlandırırdı. "Selma, bundan emin misin?" diye sordu kız kardeşi Ayşe, endişeli. Her şey çok hızlı oldu. "Biliyorum Ayşe. Ama hayatımda ilk kez kendim için bir şey yaptığımı hissediyorum," dedi Selma, elbisenin kumaşını düzelterek. "Bu sadece onunla ilgili değil. Sadece hayatta kalmaya çalışırken gerçekte kim olduğumu keşfetmekle ilgili." O anda telefon çaldı. Arayan Mehmet'ti. "Selma, ofise gelebilir misin? Bugün öğleden sonra planladığımız şeyden önce sana bir şey göstermem gerekiyor." Şirkete vardığında Selma, Mehmet'i masasında bir yığın evrak ve ciddi bir ifadeyle buldu. "Ne oldu?" diye sordu endişeyle. "Babam yatırımcılarla konuştu. Masaya geri dönmeye razılar ama bir şartla," dedi ona doğrudan bakarak.
İlişkimizin gerçek olduğunu kanıtlamamı istiyorlar. Benim gibi bir adamın senin gibi bir kadınla aşk için evleneceğine inanmıyorlar. Selma göğsünde bir sızı hissetti. Benim gibi bir kadın mı? Selma, bu benim düşüncem değil, dedi Mehmet hızla ayağa kalkarak. Bu onların ön yargısı. Ama bir medya huzurunda halka açık bir tören talep ediyorlar. Bunun bir sahtekarlık olmadığını kanıtlamak için. Öyle mi? Diye sordu usulca. Bir sahtekarlık mı? Mehmet uzun bir süre sessiz kaldı. Sonra ona yürüdü ve ellerini nazikçe tuttu. Selma, o sabah seni toplantı odasını temizlerken gördüğümde içimde bir şey değişti. Bu sadece düzenlenmiş bir evlilikten kaçmanın çaresizliği değildi, dedi derin bir nefes alarak. Orada beni daha iyi bir insan olmaya iten bir kadının olduğunu fark etmekti. Mehmet, lütfen bırak bitireyim, dedi ellerini hafifçe sıkarak. Bu 7 gün hayatımın en dürüst günleriydi. Seninle olduğumda herkesin benden beklediği acımasız iş adamı rolünü oynamama gerek yok. Sadece kendim olabilirim. Selma'nın gözleri doldu. Ya pişman olursan, ya bunun aşk değil, sadece farklı bir şeyin yeniliği olduğunu fark edersen, ya tam tersi olursa, diye yumuşak bir şekilde yanıtladı. Ya sen, 33 yıl boyunca kendi kalbini anlamayan bir adamdan çok daha fazlasını hak ettiğini fark edersen. O anda sekreter telaşla içeri girdi. Bay Mehmet, rahatsız ettiğim için özür dilerim ama yatırımcılar geldi ve muhabirler getirdiler. Mehmet ve Selma birbirine baktı. Gerçeğin saati gelmişti. Selma, dedi Mehmet ciddi bir şekilde, şimdi çıkmak istersen seni anlarım. Seni hiçbir şey için suçlamam. Hayatına geri dönebilirsin. Ben başka bir yol bulurum. Selma birkaç saniye sessiz kaldı. Son haftalarda hayatında değişen her şeyi düşündü. Sonra bilmediği bir cesaretle yanıtladı. Mehmet, bunun işe yarayıp yaramayacağını bilmiyorum. Uzun vadede uyumlu olup olmadığımızı, ailenin beni kabul edip etmeyeceğini ya da bu kadar dikkatle başa çıkıp çıkamayacağımı bilmiyorum. Mehmet'in kalbi durmuş gibiydi. Ama şunu biliyorum, diye devam etti Selma, yüzünde bir gülümseme belirerek. Keşfetmezsem kendimi asla affetmeyeceğim. Ve eğer bu dünyada biriyle gerçek bir şey inşa etmeyi denemek istersem, o kişinin sen olduğunu biliyorum. Mehmet'in gülümsemesi güneşin doğuşu gibiydi. Bir saat sonra Eminönü'ndeki noter binasının önündeki meydanda muhabirler, yatırımcılar ve küçük bir meraklı kalabalığının önünde Mehmet Demiral ve Selma Tekin evlendi. Herkesin beklediği lüks bir tören değildi ama gerçekti. Memur birbirlerini kabul edip etmediklerini sorduğunda Selma, Mehmet'e baktı ve milyoner iş adamını değil, onunla güvercinlere kırıntı atan, çocukluğunun köy hikayelerini dinleyen, cesaretin geleceği bilmek değil, bir başkasıyla birlikte inşa etmeyi kabul etmek olduğunu keşfeden adamı gördü.
"Kabul ediyorum," dedi ve yıllardır ilk kez tam da olması gereken yerde olduğunu hissetti. 6 ay sonra şirket, Mehmet'in dürüstlüğüne aile düzenlemelerinden daha fazla ilgi duyan yeni yatırımcılar bulmuştu. Selma, her zaman hayalini kurduğu eğitimi yeniden başlatmış ve yönetimde yeteneği olduğunu keşfetmişti. Hala birlikte yaşamayı öğreniyorlardı, hala küçük şeyler yüzünden tartışıyorlardı, hala her gün birbirleri hakkında yeni şeyler keşfediyorlardı. Ama sabahları Selma uyandığında ve Mehmet'in mutfakta ikisi için çay hazırlarken, onun ofisleri temizlerken mırıldandığı gibi usulca şarkı söylediğini gördüğünde doğru seçimi yaptıklarını biliyordu. Bazen en iyi kararlar en mantıklı olanlar değildir. Kalbimizi dinlemeye cesaret ettiğimizde verdiğimiz kararlardır. Bu hikayeyi beğendiyseniz aşağıya yorum yapın, arkadaşlarınızla paylaşın ve bir sonraki hikayeleri duymak için abone olun.